Hoş geldin. Bugünkü derin dalışımız için elimizde e, oldukça teknik bir meteoroloji raporu var. Ve bu rapor önümüzdeki hafta yani üç on iki Ocak arası için tüm Avrupa'yı bekleyen, yani gerçekten çılgın hava koşullarını didik didik ediyor. Raporun merkezinde de Büyük Avrasya Hava Ayrışması diye bir şey var. Misyonumuz basit. Bu devasa ayrışmaya neyin sebep olduğunu, risklerin ne olduğunu ve tabii tüm bunların senin için ne anlama geldiğini çözmek.
Buradaki asıl akıl almaz olan şey o zaten. Yani atmosferin yaklaşık otuz kilometre yukarısında stratosferde başlayan bir olayın aşağıda yeryüzünde milyonlarca insanın hayatını nasıl doğrudan etkilediği. Bu atmosferin ne kadar girift, ne kadar bağlantılı bir sistem olduğunu kusursuz bir örneği aslında.
Bir dakika, yani otuz kilometre yukarıdaki bir olay benim penceremin önündeki kar fırtınasının sebebi olabilir, öyle mi? Bu bağlantı inanılmaz. Peki, bu devasa hava ayrışmasının arkasındaki motor ne tam olarak?
Her şey ani stratosferik ısınma dediğimiz bir olayla başlıyor.
S S W değil mi kısaltması?
Evet, kısaca S S W. Bu olay normalde Kuzey Kutbu'ndaki o dondurucu havayı bir kapak gibi hapseden kutup girdabının, yani polar vortex'in adeta çökmesine neden oluyor.
O kapak kalkınca da?
Aynen öyle. O kapak kalkınca Kuzey Kutbu'ndaki bütün o buz gibi hava rezervuarı güneye, doğrudan Avrupa ve Rusya'ya akıyor. İşin daha da ilginç yanı, rapor bunu Arktik amplifikasyon denen olguyla ilişkilendiriyor.
Yani Kuzey Kutbu'nun gezegenin geri kalanından dört kat daha hızlı ısınmasıyla...
Tam olarak bu. Isınan kutuplar o soğuğu yerinde tutan jet akımını zayıflatıyor, yalpalamasına neden oluyor ve bu da bu tür soğuk hava dalgalarının güneye sarkmasına izin veriyor.
Anladım. Yani bu devasa soğuk hava kütlesi doğuyu dondururken raporun Batı Avrupa için tamamen zıt bir tablo çizmesi de bundan kaynaklanıyor. Orada fırtınalar var.
Tam olarak öyle. Batı'da Fransız fırtınası dediğimiz bir sistem var. Bu fırtına Atlantik'ten daha ılıman ve bol nemli havayı İspanya ve Portekiz'e taşıyor. Hatta Kanarya Adaları'nda bir günde metrekareye elli litreden fazla yağmur bekleniyor.
Ama asıl ilginç olan bu ikisinin çarpışması sanırım.
Evet evet, işin ilginçleştiği yer orası. Bu ılıman Atlantik havasıyla kuzeyden sızan o soğuk hava kütlesi çarpışınca işte o zaman normalde pek kar görmeyen İspanya'nın iç veya güney kesimlerinde, yani alçak rakımlarda bile sürpriz kar yağışları görebiliriz.
İspanya'da durum bu. Peki daha kuzeye, bu Arktik hücumunun tam merkezine yani Birleşik Krallık ve İrlanda'ya gidersek, Oradaki senaryo neden farklı?
Orası bambaşka bir hikaye. Çünkü orada bir çarpışma yok. Orada doğrudan bir Arktik hücumu var.
Doğrudan kutuptan gelen hava yani.
Evet. İskoçya'nın kuzeyi için turuncu alarm verilmiş durumda. Yüksek yerlerde otuz kırk santimetre kar ve tipi bekleniyor.
Bu kırsal yerleşimlerin dünyadan kopması demek.
Kesinlikle. İrlanda'da ise sıcaklıklar eksi dört dereceye kadar düşecek. Yani yollarda ciddi don ve buzlanma tehlikesi var.
İspanya'da sürpriz kar, İskoçya'da tipi ama bunlar sanırım ana olayın sadece kenar etkileri. Rapor asıl merkez üssü olarak Rusya'yı işaret ediyor. Oradaki durumun vahameti ne boyutta?
Kesinlikle öyle. Merkez üssü Sibirya. Hani dünyanın en soğuk şehri olarak bilinen Yakutsk var ya, orada şu an sıcaklık eksi elli altı derece.
Evet. Eksi elli altı mı?
Eksi elli altı. Ve rüzgarla birlikte hissedilen çok daha düşük. Yetkililer eksi altmış dereceyi görebileceği uyarısı yapıyor.
İnanılır gibi değil. O sıcaklıkta yaşam nasıl devam ediyor?
Yani rapor o detaya girmiyor ama bu neredeyse her şeyin anında donduğu bir seviye. Ve bu soğuk sadece Sibirya'da da değil. Mesela Moskova'da sıcaklıkların eksi on beş dereceye düşmesi bekleniyor. Hatta daha güneyde Kafkaslar'daki Gudauri gibi kayak merkezlerinde sıcaklık eksi yirmi dört nokta yedi derece ölçülmüş ve bölgeye şiddetli bir kar fırtınası yaklaşıyor. Bu da çığ riskini tavan yaptırıyor.
Anlaşıldı. Yani elimizde stratosferdeki bir çöküşle tetiklenen ve bütün bir kıtayı ikiye bölen devasa bir hava olayı var. Bir yanda sıcak ve fırtınalı batı, diğer yanda dondurucu bir doğu.
Aynen öyle. Ve bu durum Avrupa'nın enerji şebekeleri, ulaşım ağları, hatta halk sağlığı için çok ciddi bir stres testi anlamına geliyor.
Peki asıl büyük soru, bu ne kadar sürecek?
İşte o belli değil. Modeller henüz net bir şey söyleyemiyor. Soğuk hava direnebilir de Atlantik'in ılıman havası geri püskürtebilirdi. Tam bir bilek güreşi var şu an.
O halde üzerinde düşünmen için son bir kışkırtıcı düşünceyle kapatalım. Rapor bu durumu zayıf bir kutup girdabı için ders kitabı gibi bir durum olarak nitelendiriyor. Peki Arktik'teki bu ısınma eğilimleri devam ederken bu büyük Avrasya ayrışması acaba Avrupa kışları için yeni ve istikrarsız normalimiz mi olacak? Bu bizi enerji güvenliğinden kış tatili planlarımıza kadar her şeyi yeniden düşünmeye zorlayabilir.